Bana neden kral diyorlar anlıyor musun? Ben dünyaya hitap ediyorum. Dünyadaki bütün garibanları kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak için çaba sarf edebiliyorum. Ben geniş görüyorum. Sen böyle görüyorsun. İşte aramızdaki fark o. Anladın mı beni? Türk Silahlı Kuvvetleri neden Türkiye'nin en gözde e, askeri yaptığını ve özel seçilmişler listesinde e, subay yaptığını ben anladın mı? Neden eğitim verdiklerini anladın mı? Çünkü ben senin gibi böyle bakmıyorum. Ben böyle geniş bakıyorum. Ben sadece bir topluma hitap etmiyorum. Ben dünyaya hitap ediyorum. Dünyanın o kandırılmış dünya halklarını bu pislikten kurtarmak için çaba sarf ediyorum. Sadece seni kurtarmak için değil. Sadece bu ülkeyi kurtarmak için değil. Çünkü eğer sadece ben bu ülkeyi kurtarmak için burada olsam, bunu yapsam, yarın benden sonra, benim gibilerden sonra yine bu Türkiye'nin başında bu pislik bitmeyecek. Hep aynı döngü devam edecek. Ya sorunu kökünden kaldıracaksın ya da bu işte hiç uğraşmayacaksın.